Ne kadar mutlu gözüküyorsun ya. Yüzün diyorum, yüzün on numara.
Keşke bana değil de babana gülsen. Kendi evliliğini kurtarmak için uğraşsaydı bu kadar.
O iş damlada. Ama bak ortamda fena değil ha. Ee, kimin babası sonuçta? Romantik adam. Gerçi tek bildiği yer burası, çaktırma.
Gerçekten evliliğimizi kurtarma yemeğinde olduğumuza inanamıyorum. Baban işsiz kalmış olabilir mi?
Ama senin anneni de hafife almamak lazım. Ne dedi demiştin?
Kocası yüzüne yüzüne boşanmak istiyorum derken... sırf yuvasını kurtarmak için gururunu hiçe sayıp...
Yazık kadına ya. Kızının yuvasını Nedim'le aynı çatı altında kalmak için kurtardığını bilse. Neden içmiyorsun? Hı? Bilinçaltı sinemalarından mı korkuyorsun yoksa? Bastırdığın bütün duygular açığa çıkar. O içinde sakladığın şeyi artık saklayamazsın. İçip içip Nedim'in kapısına dayanırsın mesela.
Kes şunu. Komik değilsin.
Evet. Ben de o yüzden gülmüyorum zaten.
Hep böyle mi yapacaksın? Korkularının acısını bana saldırarak mı çıkaracaksın?
Yo. Ben sana saldırmasam da sen bayağı acı çekiyorsun zaten. Bence. Hadi anlat. Anlat, anlat. Daha tekerlekli sandalyede oturuyordu Nedim kalbini çaldığında, değil mi? Saçı sakalı birbirine karışmış haldeydi. Bak şimdi dimdik ayakta. Filinta gibi çocuk. Kalbin ne durumda karıcığım?
Ben buna katlanmak zorunda değilim.
Katlanmak zorundasın.
Bırak beni. Kavga etmek istemiyorum.
Madem benle boşanmak istemedin, ben neye katlanıyorsam sen de katlanmak zorundasın.
Sen neye katlanıyorsun? Sen neye katlanıyorsun? Biz boşanmadık diye sen neye katlanıyorsun? Güzel cevap.
Neye mi katlanıyorum? Aşkına. İyi, sakinlemişsin biraz.
Sakinleştiğimden değil, romantik akşam yemeğimizden ayrı ayrı dönüp annemle babanı üzerimize salacak kadar aptal olmadığım için.
Cemre. Cemre ne yapıyorsun sen? Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Özür dilerim.
Yapamıyorum.
Cemre saçmalıyorsun. Hem burada yapamıyorsan döndüğümüzde nasıl yapacaksın?
Yapamayacağım. Her şey çok çirkin oluyor, görmüyor musun?
Tamam kendine gel. Hepsi geçti. Tamam mı? Geçti. Tamam geçti. Geçti bir şey yok ya. Tamam. Geçti. Çirkin olan bir şey yok tamam mı? Çirkin olan bir şey yok. Tamam mı? Hepsi geçti. Tamam. Hadi.
Dün gece sahilde ne oldu diye sormayacağım. Umurumda da değil zaten. Öyle amacı belli, saçma sapan bir evlilik hikayesinde kendini kaptıracak adam değilim. Rahat ol. Hem ben evliliğe inanmam bile. Evlilik insanı değilim yani. Sen kafadan rahat olabilirsin. Yani yapamayacak, <clears throat> yapamayacak bir şey yok yani.
Ama ben...
Cemre, eğer yapamayacaksak birlikte yapamayacağız. Gideceksek de birlikte gideceğiz. Böyle olmaz. Bana bu kadarını borçlusun en azından. Böyle herkesin gözüne soka soka balayından tek başına dönemezsin.